Peki hak nedir? Hak Allah'tan gelendir. Önceki derslerimizde de demeye çalışmıştım. Bakara suresinde Rabbimizin anlattığına göre hak Allah'tan gelendir. Hak Allah'ın gönderdikleridir ve hukuk Allah'ın hukukudur. Hak aynı zamanda hukuk anlamına da gelmektedir ve sadece Allah'tan gelenlere hak diyoruz. Yani hak benim dediğim değil, hak babamın dediği değil, hak benim hocamın dediği değil, hak bizim cemaatin dediği değil, hak bizim mezhep imamının dediği değil, hak toplumun beğendiği değil, hak toplumun öngördüğü değil, hak ABD'den gelen değil, hak AYT'den gelen değil, hak IMF'den gelen değil, hak Allah'tan gelendir, hukuk Allah'tan gelendir. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ ayeti gereğince de hakkın dışında batıl vardır. Yani bir yerde ya hak vardır, bir şey ya haktır ya da batıldır. Hakkın dışında her şey de batıldır. Eğer biz hakkı vahyin dışında ararsak bulamayacağız. Hak Allah'tan gelendir dendiğine göre öyleyse hak bu kitaptır. Allah'tan bize gelen bu kitaptır. Bu kitabın içindekilerin tamamı haktır. Ve bu kitabın dışında da hak yoktur. Eğer bu kitabın dışında, vahyin dışında hak arıyorsanız, eğer problemlerinizin çözümünü bu kitabın dışında başka yerlerde aramaya kalkıyorsanız, kıyamete kadar da arasanız hakkı bulamayacaksınız. Kıyamete kadar da uğrasanız problemlerinizin çözümüne ulaşamayacaksınız. Ve bu hak Allah'tan gelen hukuk hakim olmadıkça da toplumda huzur ve sükun olmayacaktır. Bu hak gündeme gelmedikçe de Müslümanlar arasındaki, insanlar arasındaki ihtilaflar bitmeyecektir. Huzur ve sükun olmayacaktır. Evet, demek ki hak Kur'an'mış, hak Allah'tan gelenmiş. Öyleyse biz Allah kullarına bu hakkı tavsiye etmek zorundayız. Hakkı duyurmak zorundayız.